Kafeterya alanımız. Burada yapılan tatların biz yine şefimiz tarafından mutfağımızda yapılmasına özen gösteriyoruz. Burada bir fizik tedavi odamızı göstereyim. Evet. <clears throat> Burası fizik tedavi salonumuz. Şöyle fiziksel durumu iyi olan, yani yarı mobilize, mobilize misafirlerimizle burada fizik tedavi atölyesi yapabiliyoruz. Biz haftada bir minimum grup seansı yapmaya özen gösteriyoruz. Bu da yaşlılarımızın hem sosyalliğini destekliyor, bir etkinlik gibi oluyor onlara, hem de fiziksel hareketliliğini arttırıyor. O şekilde iki fizyoterapistimiz var şu anda kurumumuzda. İmmobilize halde olan, yani yatağa bağımlı olan misafirlerimize yatakta fizik tedavi verebiliyorlar. Daha yarı mobilize misafirlerimize odada, katta ya da odaya alarak da fizik tedavi gerçekleştirebiliyorlar.
Burada fizik tedavi seanslarımızı yaparken yaşların bilinç düzeyi ve mobilizasyonlarına özen göstererek seansları organize ediyoruz. Yani mobilize yaşlımızla yarı mobilize olan walker, baston ya da tekerlekli sandalye kullanan yaşlarımıza aynı seansta etkinlik düzenlememeye özen gösteriyoruz. Çünkü herkesi kendi mobilizasyonu ve bilinç düzeyiyle birlikte etkinliği gerçekleştirmek, etkinliğin akışı içerisinde, yaşlının gelişimi için de çok önemli oluyor. Buna özen göstermeye çalışıyoruz etkinlikler esnasında.
Kattan göstereceğiz. Şu anda daha aktif kullanmadığımız bir katımız var. Zaten buradaki tüm katlarımız, odalarımız birbiriyle aynı. Biz şu anda boş bir kattan göstereceğiz. Şöyle bir önce bir sağlık odasını göstereyim ama. Buyurun, müsaitse. Müsaitlik var mı? Tamam. Buyurun. Burası doktor ve hemşire odamız.
Hoş geldiniz.
Merhaba. Eczanemiz de var. <laughs> Şöyle buyurun.
Girebilirsiniz.
Burada ne yapıyoruz? Burada sorumlu hemşiremiz İrem hemşire, isterseniz size aktarsın.
Şöyle, burada yaşlarımızın bütün sağlık süreçlerini takip ediyoruz. Burada eczanemiz var. Hastalarımızın kendilerine ait kutuları var. Kutularında ilaçları var. Sabah, öğlen, akşam olmak üzere bütün tedavileri burada hazırlanıyor. Ekstra serumlar olsun, takviyeler olsun, her şey burada hazırlanıyor. Tabii doktorlarımızın belirlediği orderlara göre hazırlanıyor. Bu şekilde.
Yani burada demansı olan misafirlerimiz var. Kendi ilaç yönetimini yapamıyorlar biliyorsunuz ki. Hani burada ilaçlar tamamıyla hemşirelerimizin kontrolünde veriliyor. Saati geldiği zaman içemeyen misafirimiz olabiliyor ya da ilaç reddi olabiliyor. Yani tüküren oluyor, içtim deyip yuttum deyip kandıranlar oluyor. Aslında burada çok farklı tiyatrolarda yaşayabiliyoruz. O yüzden hemşirelerimiz gayet hani içebileceği seviyede şöyle havanda dövülerek, reçellere katarak ya da yemeklere katarak bu şekilde de ilaç içimini destekliyoruz.
İlaçları burada kırarak.
Çünkü biliyorsunuz ilaç gerçekten önemli. Özellikle hani demans gibi hastalıklarda ilaç takibi çok önemli. İki doktorumuz var. İki doktorla birlikte çalışıyoruz.
Yani her oda birbiriyle aynı Ersan Bey. Yani burası ortak yaşam alanları. Biz katları organize ederken her yaşlının durumuna göre aynı kata almaya çalışıyoruz. Yani ikinci katımızda daha yatağa bağımlı misafirlerimiz varken 3, 4, 5 diye giderek bu mobilizasyon seviyesi artıyor. Mesela burada kalan misafirlerimiz de hani çıkıp gayet burada oturup vakit geçirebilip sohbet edebiliyorlar. Ama mesela ikinci kattaki misafirlerimiz daha yatağa bağımlı misafirlerimiz. Hani yatan bir misafirimizle, yürüyebilen bir misafirimizle aynı katta ağırlamıyoruz biz. Çünkü birbirlerini görünce etkileniyorlar. O şekilde. Coşkun amcamız nörobilimci, profesör. Evet, Coşkun Özdemir. Dilerseniz yaşlarımıza hediyelerinizi takdim edebilirsiniz. Nermin teyzemiz kitap okumaya bayılır. Kimdi kitap getiren? İsterseniz bir sorun, okumadığı bir kitaptır belki.
Kitap okudunuz mu? Katip Okudunuz mu?
Nermin teyze kendisi yapmış.
Kendim yaptım. Not yaptım şöyle.
Çok güzel.
Ya ne kadar güzel. Ne kadar güzel yapmışsın.
Mektup ister misiniz?
Çok yeteneklisin maşallah.
Mektup.
Mektup.
Mektup yazdım.
Nasıl söyleyeceğiz?
Ya.
Keyifli okumalar.
Hayatta.
Hocam okuyabilirsin.
Aslında çok uygun bir hediye olmadı mektup Özgür teyzemiz için. Bakalım okuyabilecek mi?
Sizleri.
Nermin teyze sesli okur musun?
Sizleri saygıyla yaşıyorum. Sevgi ve
Baştan.
saygıyla yazıyorum. Sizlerin hayat tecrübeleri <laughs>
Nermin teyze.
O çok ki, o kadar çok ki hayat tecrübelerimiz. Ya.
Coşkun Bey'le de konuşabilirsiniz.
Kitap okumayı da çok sever, inanılmaz.
Çok sever. Gerçekten kitap okumayı çok sever.
Coşkun amca bak.
Merhaba.
Öğrenciler geldi ziyarete. Öğrenci merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerede öğrencisiniz?
Yeşilköy Anadolu
Şunu göster. O duyamıyor çok fazla.
Lisede.
Evet, lisede.
Şimdi sınava gireceksiniz değil mi?
Bizim daha çok var sınavımıza. Biz daha birinci sınıfız.
Biraz zor duyuyor da bağırmanız gerekiyor.
Sesle konuşursanız.
Lise birinci sınıfız biz, daha çok var sınavımıza.
Hayır, bu ay değil mi? Nisan'da değil mi?
Biz girmiyoruz. Biz girmiyoruz.
Hayır, üniversite imtihanı.
Daha var Coşkun amca, daha var sınava.
Ha?
Daha var sınava.
Daha var. Ama üniversiteye gideceğiz.
Evet,
Yahut böyle branşlar var mesela. Yaşlı bakımı gibi. Mesela yaşlı bakımı gibi. Sosyal hizmet uzmanı. Öyle şeyler düşünüyor musunuz? Benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Profesör de
Ben tıp fakültesi. Tıp fakültesinden ben emekliyim. Nöroloji uzmanıyım yani. Nöroloji. Amerika'da da çalışma yaptım. Harvard Üniversitesi.
Kitap teslim edebilirsiniz buraya. Evet. Bir Ersen teyzemiz var burada, hediyenizi teslim edelim. Ersen teyze. <laughs> Ersen teyze sigara içmeye bayılır, o yüzden orada.
Evet.
Ay ne kadar güzeller.
Ya. Onlar çocuklarımızın kendi el emekleri, değil mi?
Evet.
Sizler için özel çiçekler yapmışlar. Ne mutlu. Bizi hatırlayın inşallah.
Hocam ama çok çividir ha.
Maşallah.
Bizde iletişimin çok özel biri var hocam. Şimdi bir öğretmen geldi buraya.
Kızlar karşı tarafa geçin kızım.
Ersen.
Ben ortaokul Çapa'da okudum.
Buldun tabii gençleri takıl.
Yavrularım ben. Çok severim.
Buldun gençleri takıl.
Daha büyük çocuklarımıza yardım etsin.
Buldun gençleri takıl tabii. Gençliğin aklına gelmiyor değil mi? Çapa'da okuldan çıkarken peşine erkek çocukları dolaşıyordu. Yüz veriyordun onlara.
Tabii tramvaya ayıptır
Ha. Ha.
Ben geldim, size gelin.
Evet.
Hadi bakalım.
Süper.
Cemile Hanım gelin.
Ne hediye verdi hocam, bana bir anlatır mısın?
İçine mektup yazdım. Bir de böyle buket var bir tane. Bir de böyle tokalarımız var.
Süper. Mektubu okusun mu?
Sonra okumak istedi.
Öyle mi?
Canan Hanım, evet.
Efendim şu anda Yeşilköy Anadolu Lisesi'nin öğrencilerini Asude'de ağırladık. Şimdi teker teker görüşlerini alayım. Şimdi yakışıklı, ben size bunu vereyim. Asude'yi gezdin, görüşlerini alabilir miyim?
Ben burada sadece yaşlıları görmedim. Burada huzur evinin ne demek olduğu anlamını anladım.
Güzel.
Gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Gezdik, gördük, çok beğendik.
Çok güzeldi. Yaşlılarla sohbet etmek gayet güzel bir deneyimdi.
Hediye verdiğimizde yaşlıların onları beğendiğini görmek, yüz ifadeleri çok kıymetliydi bizim için. Bu geziyi düzenleyen kişilere çok teşekkür ediyoruz.
Ben de ilk defa huzurevine geldim bugün ve çok güzel bir deneyimdi benim için de. Ben de çok faydalı bir kurum olduğunu düşünüyorum. Güzel bir deneyimdi benim için de.
Ben de çok beğendim. Çok temiz, çok güzel bir yerdi. İyi ki gelmişiz.
Ben de ilk defa geliyorum huzurevine. Yaşlılarla böyle tanışmak benim için güzel bir deneyimdi.
Ben de ilk defa geliyorum huzurevine. Çok güzel bir deneyimdi. Yaşlılarla görüşüp onlara verdiğimiz hediyeler çok kıymetliydi bence.
Benim de ilk deneyimdi. Çok sevdim. Farklı kuşaklarla bir araya gelmek çok güzeldi.
Benim ikinci deneyimim, onlara hediyeleri verdiğimizde onların yüzündeki tebessüm zaten benim kalbimi ısıttı. Çok iyi bir deneyimdi. Öyle.
Bir de şeyi sorayım size. Hani mektup yazmışsınız, hediye verdiniz.
Evet.
Onu hangi duygularla hazırladınız?
Onu nasıl tanımlasam bilmiyorum. Zaten genellikle eski zamanlarda büyüklerimize sürekli mektup yazılırdı veya özel günlerde böyle mektuplar yazarlardı. Bu da benim için özel bir gündü. Sonuçta farklı benden kaç yaş büyük insanlarla görüşmek yani özel bir gün benim için. O yüzden mektup yazmak istedim.
Güzel.
Ben de çok iyi vakit geçirdim. İyi ki gelmişiz.
Hocam mühürü siz koyar mısınız?
Tabii ki.
Bir eğitimci olarak, müdürümüz olarak, öğretmen olarak dolaştık.
Hı hı.
Siz de gördünüz. Siz de görüşlerinizi alalım.
Biz de günün anısına yaşamın sürekliliğinde buluşmak diye bir yaşam merkezini ziyaret etmek suretiyle hem geleceğimizin teminatı gençlerimizle üzerimizde büyük emeği olan yaşlarımızı ziyaret etmek suretiyle onların gönüllerine dokunmaya çalıştık. Türkiye'de şu anda yaşlanan bir süreç var. Bu süreçte en çok belki önümüzdeki süreçte ihtiyaç bulunan merkezlerden bir tanesinin örneğini burada görmüş olduk. Bizzat ziyaret etmiş olduk. Hem bize meslek tanıtım noktasında hem de yaşamın anlamlılığı noktasında, sürekliliği noktasında örnek olmuş oldu. Bize kucak açan İlker Bey'e, Yaşam Merkezimize, yine <laughs> Fikret Bey'e, <laughs> İlker Bey yapacağım.
Evet. Sen adam...
<laughs> Evet. <laughs> Peki, teşekkür ediyorum tekrar. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki geçmişimizde, geleceğimizde, yaşlarımızda bir bütünüz.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun. Buradan öğrencilerimizi görüşlerinizi alayım.
Bugün çok güzeldi yani onlarla konuşmak, tanışmak çok memnun etti beni. Umarım bir daha olur diyorum.
Tamam.
Ben açıkçası anneannesi, babaannesi ve dedesiyle çok vakit geçirebilmiş bir insan değildim küçükken uzakta yaşamaları sebebiyle ve bugün yaşlarla vakit geçirmek kendimi çok iyi hissettirdi. Hediyeleri verdiğimizdeki bize olan teşekkürleri çok güzeldi. Kurum da çok iyi. Devamının olmasını diliyorum.
Tamam. Hocam,
Ben de
bayanlar her zaman başımızın tacı. Bayan gözüyle, öğretmen gözüyle, anne gözüyle görüşlerinizi alalım.
teşekkürler. Böylesi özel ve güzel bir kuruma gelmekten çok mutlu olduk. Biz çok da güzel ağırlandık. Çok teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun.
Buyurun.
Önce Yeşilköy Anadolu Lisesi olarak Asude Yaşam Merkezi'ne ve kurucumuz Sayın İlker Bey'e ben, Fikret Bey'e, hep İlker diyorum ya,
Fikret Bey.
Evet.
yine yanıldım. Fikret Bey'e bizi kabullerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Mekanı gezdik, gördük, gerçekten mutlu olduk. Ve günün anısına olarak da okulumuz adına yaşamın sürekliliğinde buluşmak temennisiyle, dileğiyle bu plaketimizi kendisine takdim etmek istiyorum.
Şimdi ben tabii İstanbul'un güzide kuruluşlarından olan, güzide eğitim kurumlarından olan Yeşilköy Anadolu Lisesi'ne bu genç arkadaşları bir kere buraya getirdiği için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ben de bir eğitim kökenliyim. Ben de bir öğretmenim. Bir ülkenin eğitim sistemi o ülkenin temel değerlerinin başında geliyor. Bu arkadaşlar da buraya geldiler. Ben eminim ki kurumumuzla ilgili en azından onlara bir vizyon açıldı, bir pencere açıldı. En azından yarın yaşlılarla ilgili veyahut da kendileriyle ilgili hayat hedeflerini koyarken buradan da etkileyeceklerini düşünüyorum. Ama onun ötesinde bu nazik ziyaretlerinden dolayı Sayın Müdürüme de ve arkadaşların hepsine çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki bizi ziyaret ettiler. Biz de mutlu olduk efendim.
Sağ olun. Hocamızla birlikte işte kızlarımız okulumuz adına yine çiçeğimizi takdim etsinler. Hocam siz de buyurun. Hı hı. Yanımıza gelin. Evet. Hep birlikte olacağız gerçi ama.
Hocam nerede?
Hı. Kim?
Hocamız?
Ha, İdil Hanım.
Ha.
İdil Hocam.
Hocam, seni göremiyorum hocam. Gözden uzak, gönülden uzak olmayalım. Şey hocam versin.
Ama ben
Tamam, tamam, hiç fark etmez.
Gel.
öğrencilerime verdim.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Öğrenciler, he.
Tamam.
Tamam.
Hiç fark etmez.
Tamam, buyurun.
Çok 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 teşekkür ediyorum İdil Hocama da.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bence çok anlamı yüksek. Altında da Asude'nin yaşlılarla ilgili Atatürk'ün necip bir ifadesi var. Onu diyor ki bir milletin yaşlı vatandaşlarına ve emeklerine karşı tutumu o milletin yaşama kudretinin en önemli kıstasıdır.
Bir ülkede yaşlılara ve emeklilere verilen kıymet o ülkenin kalitesini gösterir. Burada da bu Atatürk resminde de Mustafa Kemal Atatürk Osmanlı elbisesiyle Latin harflerinin inkılabını yaptığını anlatıyor. Osmanlı elbisesiyle tarlaya Latin harflerini döküyor ve Türkiye'de yeni bir çağ açılıyor. Bu resmin örneği yok. Bu resim sadece bize münhasır. Ben de Güzide okulumuzda bunu takdim etmek istiyorum.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.